Merhaba arkadaşlar, Şehir Hastanesi'nden hepinize sevgiler. Hoş geldiniz videoma. Kafası kırık bir çocuk her zamanki gibi. Sen hastaları iyileştirmeye gitsene. Bir de bir şey diyeceğim. Bu çocuğu başka hastane iyileştirsin. Hadi seni iyileştirsinler bebeğim, güle güle. Yangın var. Köpük bırakmıyor ki bu, hava çıkıyor sadece. Bitmiş galiba. Al sana bir tane şey, senin enerjiye ihtiyacın var. Sağlık çalışanısın sen. Çöplerimizi yere atmıyoruz arkadaşlar. Özellikle plastik atıkları geri dönüşüme atıyoruz. Nerede bizim geri dönüşüm kutumuz? İşte. Oradan dönüşecek, bize yeni plastik şeyler, şişeler yapacaklar. Ya ben bebeği alacağım arkadaşlar. Annesine de para çekeyim şöyle, lazım olur. Bir de ilk birinci sırada sizin. Annesi al, babası aldı. Babası alma sen, annesine ver. Hadi yürü gidiyoruz. Bebeği de al tabii. Bebeksiz olur mu hiç? Zavallı bebek ya. Çocuk doktoru ikinci kattaydı arkadaşlar. Galiba buradaydı. Dur bakayım. Bence burasıydı. Giriyoruz içeriye bakalım. Aynen bakın burada küçük bebekler, hasta olan bebekleri iyileştiriyorlar. Çağıralım bebeği. Sandalyeyi getiremiyor muyuz? Bebeğin annesi. Ay kafası kırık bir adam var şurada. Bu kadın nerede? İşte burada bir de elinde parayla bekliyor ya. Çocuğun hasta, çocuğun. Zavallı çocuk. Çişi gelmiş arkadaşlar bebeğin. Gel bebeği seni bir de yıkayalım. <laughs> Bak başka ciciler de giydirebilirim sana. Tamam tamam, hadi doktora gidelim. Doktor bey, doktor bey. Bu minik bebek çok hasta. Önce bir boyuna bakalım. Merhaba hemşire hanım, bana hemen bir iğne getirin. İşte iyileştirdim seni minik kız. Teşekkür ederiz doktor bey.
Bebek için biberon yok mu ya burada? Bu zavallı bebek ne içecek? Aa, mikrop uçtu uçtu uçtu. Oo, bu kızı hasta etti. Zavallıcık. Doktor bey, başka ilacınız var mı? Bu çocuk da hasta olmuş. Bakın boyu da bu kadarmış. Yok mu bebek için başka bir tedaviniz? Kolunu alçıya alsak? Ya alçıya alsak ne olacak? Kolu mu hasta, başı hasta. Ateşine bakalım. Kaç derece? 30,5 derece. 36,5 derece. Hemşire hanım, hemen yeni bir ilaç gönderebilir misiniz? Başka bir çocuk daha hasta. Aa, arkadaşlar doktorun küpesi var. Bakın ne tatlı. Al. Bundan iç. Bu da iyileştirmiyor bu bebeği ya. Ne yapacağız şimdi? İlacımız bitti. Ben en iyisi gideyim de başka bir yerden ilaç alayım. Nereden alabiliriz ilaç ya? Bir üst kata bakalım arkadaşlar. Burada vardır kesin. Bak burası başka hastaların da olduğu bir yer. Çay falan var. İşte. Tamam işte az önceki ilaçtan değil mi bu? Doktor bey. Neredesin? Nerede doktor bey? Allah Allah. İşte. Al bu ilacı eline. Eline alsana. Yahu alsana eline. Ben en iyisi hasta kızı getireyim buraya arkadaşlar. Bu doktor... Gel seni buraya yatıracağım çocuğum. Yat dinlen. Aa bak burada şu adam yatıyormuş arkadaşlar. Şu kız ve kadın yatıyormuş. Hani az önce tedavi olan var ya. Doktor bey sen geri git. Geri git, sen bizim çok işimize yaramadın. Merhaba doktor hanım, nasılsınız? Bak bu da doktor. Gel. Gel sana şu ilaçtan verelim. Hop. İşte iyileşti. Arkadaşlar mikrop yine uçmaya başladı. Eyvah. Git tatlım sen git, sana tekrar bulaşmasın. Doktor hanım bir gelin muayene edin. Bu hastanın neyi var? Ay çok kötü kafa travması var bu hastanın arkadaşlar. Heh, iyileşti hapı içince. Tamam sen iyi olduğuna göre hastane kıyafetlerini soyup gidebilirsin. Kafandakini de çıkartabilirsin. Artık buna ihtiyacın olmayacak. Çok mutluyum o yüzden.
Aa, bu sefer doktor hanıma bulaştı ya. Bunu kim muayene edecek? Doktor. Doktor bey. Bakın. Hasta oldu diğer doktor hanım. Ateşi? Oo, bu biraz ateşliymiş. İğne. Kendi kendine iğne yapabilir misin ya doktor hanım? Sen şurada yat bir dinlen bakalım. Işığı da kapatalım. Dur. Soy hastane kıyafetlerini. Başı da kötü görünüyor yazık ya. Saçlarının yarısı içinde yarısı dışında oldu. Biraz komik oldu. Doktor bey şu ilacı kullanalım mı? Ne dersiniz? Bunu kullanalım mı? He? Olabilir bence. Aa, iyileşti bakın. Neyse yatsın biraz dinlensin yazık ya. Ya da gel seni dinlenme odasına götürelim. Gel doktor hanım gel. Dinlenme odası var arkadaşlar burada şeyde 4. katta. Burada sağlık çalışanları çok yorulduğunda dinleniyorlar. Nerede o hasta? Hasta doktorumuz nerede? İşte burada. Gel bakalım. Çok üzüldüm sen hasta olunca. Gel. Saç rengini değiştireceğim. Uyandığında şok olacak arkadaşlar. İyi beyaz oldu. Tamam sarı olsun. Cildinin de rengini değiştireceğim. Bir uyanacak sarışın ve sarı saçlı bir kadın olacak arkadaşlar. Birazcık komik. Hastalıktan böyle olmuş ne yapalım diyeceğiz biz de. Dolapta ne yemekler var? <gasps> Sebzeli pilava benziyor. Otur otur sana yedireyim. Çok güzel görünüyor. <gasps> Sıcacık. Afiyet olsun. Arkadaşlar bir de şu hamile kadını görelim ya. Zavallıcık ne halde acaba? Merhaba hanımefendi. Gelin bir bebeğin durumuna bakalım nasıl? İyi mi? Oo, çok iyi görünüyor. Gel gel. Yat şuraya. Hiç korkma, hemen bebeğine kavuşacaksın. Yuhuu! İyi ki doğdun bebiş. Artık hastaneden güvenle gidebilirsiniz. Bebeğinizi de diğer kolunuza alın. Çok tatlı bir bebeğiniz oldu. Erkek, adını da ne koyalım? Kaan koyalım. <laughs> Bakın arkadaşlar. Bu da minik bir bebeği olan anne. Bakın şimdi ben ne yapacağım.
Alamadım bebeği. Versene bebeğini 2 dakika ya. Az önceki bu kadının kıyafeti nerede? Nereye gitti o kıyafet yahu, neyse. Sürpriz. <laughs> Bebek nerede arkadaşlar? Dur dur, tut bebeğini, şimdi kaybolur. Bebek burada. Tamam tamam. Kadının kucağına verelim bebeği, yazık. Sürpriz. <laughs> Al kıyafetini de giy. Dur bebek arabasına koyalım. Bunun bebeği kızmış arkadaşlar. Bakın pembe emzikli, çok minnoş. Merhaba doktor hanım, size bir sürprizimiz var. Çok şaşıracaksınız şimdi. Yuhu, bakın. Doktorun kıyafetleri de gitti yazık ya. Kıyafetlerin nerede? Doktor önlüğün nerede? İşte burada. <laughs> Sürpriz! Bebeğiniz hayırlı olsun. Buyurun doktor hanım.
Oo. Oo.
Nur topu gibi bir kızınız oldu. Al. Al bu senin bebeğine. Ya gözlüğü çıkartma, dur bir dakika. Ya doktor ne yaptın? Bebeğe süt içireceğiz alt üstü. Hayda. Al suluk. Bebeğe, bebeğe. Bebeğine ver. Bak kendi içti onu da yahu. Ya arkadaşlar bu anneler niye böyle? Bu anneler biraz değişik. Kendileri emiyorlar bebeğin mamalarını. <laughs> Çok komik bu anneler. Çiçeğimiz de güzelmiş ha. Neden siz emiyorsunuz bebeğin mamasını? Ne var burada? İlaç var, emzik var. Bebeklerin emziği var zaten. Rengini değiştirelim. Sen değil ya, bebeğe ya. İnanamıyorum ya. Ne yapacağız? Bak. Bebeğe, bebeğe. Bebeğe versen ya. Eline al, bebeğe ver. Yok arkadaşlar. Anneler daha aç bebeklerden. Komik. Hadi şeye gidelim. Pet Shop'a. Aman veterinere. Minnoşum nasılsın?
Veteriner hanım merhabalar. Bu köpeğin nesi var? Bakalım bir röntgenine bakalım. Bu köpeğin kemiklerinin sistemi arkadaşlar. Kediyi de deneyelim. Bu da kedinin. Bakın kedininki biraz daha farklı. Bir de domuzu deneyelim. Oo, bu da daha değişikmiş. Arkadaşlar şeyi merak ediyorum. Çocuğu oturtamaz mıyız buraya? Ya da bebeği. Ay bu adam hasta. Bu adamı da iyileştirsek iyi olur. Yok olmuyor bebek. Tamam sen geri git doktor hanım. Peki bu domuz nasıl iyileşecek? Sen yat burada uyu en iyisi. Köpek maması koysak şuraya. Bu hangi hayvanın maması? Domuzunmuş. Şuraya kedi maması koyalım. Gel kedicik ye. Domuz yedi ya hepsini. Aa domuz yeter ya. Dünyaları yedin. Ye hadi minnoş ye. Şunu köpeğe versem oynar mı acaba? Al köpecik. Al. Tartalım bakalım bu kedi kaç kiloymuş. 3 kiloymuş zavallıcık. Bu ne? Bu ne? Ne aleti? Oo, akşam oldu neredeyse. Kedicik bununla oynamak ister misin? Kediler böyle toplarla oynamayı çok severler. Arkadaşlar benim 2 tane kedim var. Bayılıyor böyle toplara kediler. Beğenmedi bu köpek. Al sen bununla oyna. Buradaki hayvanların hiç oynama hevesi yok arkadaşlar. Köpek de sıra bekliyor, muayene sırası. Burada ne var? Oo, burada şu bir tane adam hastaydı, onu tedavi edelim ya. Yazık, başı dönüyordu. Nerede o adamcağız? Zavallıcık, göremedim. Aa, biz onu tedavi ettik mi? Ettik herhalde. Bilemedim. Şu kadını hiç tedavi etmedik. Gel seni tedavi edelim. İyi misin bakalım? Oo, sapasağlamsın. Çok iyisin, çok iyisin. Dişçi.
Dişlerin de çok iyi görünüyor. Burada da diş aletleri var. Çekeceğim dişini. O diş çürük görünüyordu birazcık. Aa, buradan bir mikrop çıktı ve kadının etrafında dönüyor. Eyvah! Olamaz. Şuradan bir tarayalım bakalım nasılmış. Zavallıcık. Aa işte bak o adam da burada. Ne yapacağız? Sana şu ilacı yazıyorum. Sana da bunu. Neyse iyileştiler bari. İki tane mikrop yan yana. Ay bu da bu sefer buna gitti. Bu da buna gitti ya. Bir tane ilaç var. Kimde kullansak? Eyvah. Sana ilaç bulmamız lazım. İşte şurada var. Gel. Hadi iyisin yine. Hadi yine ucuz atlattık. İyisin. Sana şu gözlüğü vereyim. Bu adama da bu gözlüğü vereyim. Yok kırmızıyı değil, şu siyahı vereyim. Evet, çok yakıştı. Gözlükleriniz çok hoşuma gitti. Arkadaşlar, ben bu hastane oyununu çok seviyorum ve bugün çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen bir beğeni atın ve kanalıma abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.